Ben yaşamadım, çocuklar yaşasın. Ben görmedim, çocuklar görsün. Ben almadım, çocuklar alsın diye büyütülen çocuklar maalesef bugün hiçbir şeyin kıymetini bilmiyor. Çünkü ihtiyaç ile istek arasındaki farkı öğrenmeden yetişen çocuklar nankörlükte sınır tanımıyor, şükür duygusunu kaybediyor. Anne babalara buradan en önemli hatırlatmayı yapalım. Çocuğunuzun ihtiyaçlarını sevgi, güven, ilgi, iletişim ve eğitim gibi mutlaka ama mutlaka karşılayın. Çünkü bunlar onun ruhsal ve bedensel gelişimi için vazgeçilmezdir. Ama istekleri konusunda mutlaka kontrollü olun. Her istiyorum diyene evet derseniz çocuk sınır bilmez, değer bilmez ve sorumluluk duygusu gelişmez. Hayır demek sevgisizlik değildir. Bilakis çocuğun geleceğini inşa eden en sağlıklı yollardan biridir. Kontrollü anne baba olmak çocuğa hem sevgiyi hem de hayatın gerçeklerini öğretmektir. Unutmayın, dengeli yetiştirilen çocuk hem şükreden hem de güçlü bir insan olur.